Arkadaşlar soruda K sıvısının pH değerinin yedi olduğu verilmiş. Yani K sıvısı nötr bir maddeymiş. K sıvısına eklenen L sıvısı asittir. Bunu nereden anladım asit olduğunu? Çünkü kaba L sıvısını ekledikçe kapta yeni oluşan çözeltinin pH değeri yediden küçük oluyormuş. Ve biz biliyoruz ki pH değeri yediden küçük olan maddelere asit denir. K sıvısının pH değeri yedi olduğu bilindiğine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? L sıvısı mermer üzerine damlatıldığında mer- mermeri aşındırabilir. L sıvısı asitli asitler mermeri aşındırabilir özelliğe sahiptir. K sıvısı kırmızı turnusol kağıdının rengini değiştirmez. K sıvısı nötr bir madde, nötr maddeler turnusol kağıdına etki etmezler. L sıvısı yani asitlerin hidrojen iyonu sayısı hidroksit iyonu sayısından fazladır. E biliyoruz ki asitlerde hidrojen iyonu sayısı hidroksit iyonu sayısından fazla, bazlarda hidroksit iyonu sayısı hidrojen iyonu sayısından fazla, nötr maddelerde ise bu iki iyonun sayısı birbirine eşittir. L sıvısı yani asit kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Hayır. Asitler mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler. Bu ifade yanlış ifademizdir.